Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık hepimizin hayatı tüm Türkiye olarak, tüm meslek grupları olarak altı Şubat'tan önce ve altı Şubat'tan sonra diye değişti. Kahramanmaraş merkezli ve kanalda da artık birçok video çektik veyahut içerik olarak sizi bilgilendirmeye çalıştık. En azından ilaç eczacılık alanında ve e, bu depremi yaşayan milletimiz açısından konuyu görmeye, ele almaya çalıştık. Ee, böyle videoda da çok duraklıyorum. Sözlerimi, cümlelerimi özenle seçmeye çalışıyorum. Malum çok hassas olduğumuz bir konu. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunların içerisinde eczacı meslektaşlarımız da var. Eczacılık fakültesi öğrencilerimiz de var. İnşallah gelecek dönemde, gelecek aylarda da meslektaşlarımız için anma programları da yapacağız. Kendilerini unutmayacağız, unutturmayacağız. Tabii ki depremden sağ olarak kurtulup birçok maddi, manevi zarar alarak alan, yakınlarını kaybeden meslektaşlarımız var. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Binlercesi, hatta on binlercesi, yüz binlercesi yaralandı. Gerek ağır, gerek orta, gerek hafif derecede sağlık problemleri <clears throat> yaşayan meslektaşlarımız var. Onun haricinde maddi olarak çok çok büyük bir yıkım var. Bu konuyla alakalı olarak da biz de <clears throat> bir çalışma yapalım, bir tartışma başlatalım, fikir alışverişi başlatalım diye düşündük. Biliyorsunuz sivil toplum kuruluşlarının kuruluş amacı mesleklerle alakalı olabilir veya hobi alanlarıyla alakalı olabilir veya insanın değdiği, hayatının dokunduğu, elinin dokunduğu farklı alanlarla alakalı olarak gerek çalışmalar yapar, gerek e, bu konuda devleti bilgilendirir, milleti, halkı, vatandaşları bilinçlendirir, gerek bir araya getirir. Sivil toplumların aslında e, amacı budur. E, biz de Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak ilaç, eczacılık ve sağlık alanında elimizden geldiğince bilgilendirici çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Tartışmalar yapmaya çalışıyoruz. Sizden öğreniyoruz. Bu videoyu izleyen arkadaşlardan öğreniyoruz veya meslek büyüklerimden öğreniyoruz. Meslek büyüklerimizden öğreniyoruz. E, fakültede hocalarımızdan öğreniyoruz. Yani e, diyalog şeklinde bir alışveriş içerisindeyiz. Ve e, gerek yasalarla alakalı olarak, gerek sahadaki işte mesleğin çeşitli icra alanlarıyla alakalı olarak sorunları, sıkıntıları tespit etmeye çalışıyoruz. İyi yaptığımız yönleri duyurmaya çalışıyoruz. Eksik bıraktığımız yönleri tamamlamaya çalışıyoruz ve kısacası e, mesleğimize dair bir öğrenme süreci içerisindeyiz.
Bu depremle alakalı olarak da e, eczacılarımıza nasıl bir faydamız olabilir? Neler yapabiliriz? E, nasıl bir bu yaraları sarma noktasında bizler taşın altına elimizi nasıl koyabiliriz diye düşündük. Tabii ki Türk Eczacıları Birliği çok müthiş insanüstü bir gayret gösterdi. Onun haricinde diğer ilaç ve eczacılık alanında faaliyet gösteren derneklerimiz, e, vakıflarımız, elli dört bölge eczacı odamız hepsi çok insanüstü bir gayretle kırk bine, sayıları kırk bine yaklaşan eczacılarımız çok çok e, büyük bir çaba gösterdiler. Maddi manevi çok büyük bir dayanışma gösterdiler. Hepsinden Allah razı olsun. Bizler de bir e, fikir alışverişi başlatalım diye yaklaşık sekiz on maddelik bir çalışma başlatalım istedik. Bir tartışma ortamı olsun. Fikirlerimizle, düşüncelerimizle, maddi manevi desteğimizle depremi bizatihi yaşamış, e, hayatını kaybeden veyahut birinci derece yakınını kaybetmiş, maddi manevi zarara uğramış meslektaşlarımıza nasıl bir yarar sağlayabiliriz diye düşündük. O yüzden böyle bir on maddelik bir e, düşünce paketi aslında, proje paketi sizle paylaşmaya karar verdik. Bunlar tabii ki de yine söylüyorum bir sivil toplum kuruluşu mantığıyla. Ya biz bunları kendi aramızda tartışalım. E, gerek Türk Eczacıları Birliği, gerek Sağlık Bakanlığı, gerek devletimiz veyahut diğer resmi kurum ve kuruluşlar buradan sesimizi duyar da mantıklı olanları alır yapar, mantıksız olanlar bir köşeye elenir diye düşündük. Tabii ki onunla, onun öncesinde de meslektaşlarımız kendi aralarında tartışsın, bir olgunluk süreci gerçekleşsin projelere dair diye. Ha şu da var, bu projelerin içerisinde Türk Eczacıları Birliği'mizin düşündüğü, şu an tartıştığı projeler de var. Veyahut bizim şu an ilk defa hayata geçireceğimiz projeler de var. Bunu niye böyle ayrıntılı açıklamaya çalışıyorum? Bir yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için. Bizim amacımız tamamen depremde zarar gören, maddi manevi zarar gören meslektaşlarımızın yaralarını sarmak. Hiçbir meslektaşımızın diğerinin hakkına girmesini biz de istemeyiz. Veyahut biz bir meslektaşımızın hakkına girmek asla istemeyiz. Böyle uzun uzun ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum ki bir yanlış anlaşılma olmasın. Tüm samimiyetimizle sadece acaba bir meslektaşımızın nasıl yarasına sararız, nasıl yarasına merhem oluruz diye bir çırpınış aslında bizimkisi. Bu açıdan bu, lütfen bu projeleri böyle değerlendirin. Dediğim gibi içerisinde makul, mantıklı olan vardır, mantıksız olan vardır. Zaten mantıksız olanlar elenecektir. Biz bu projeyi ekip arkadaşlarımızla, e, depremi de yaşamış ekip arkadaşlarımızla, hem öğrenci hem eczacı arkadaşlarımızla düşündük. Bir sekiz dokuz maddede size bunu sunmaya çalıştık. Şöyle bir şey de var. Biz bu projeleri aslında madde madde olarak da ben video çekeceğim böyle birer ikişer dakikalık ama toplu şekil, şekliyle de bir gündeme getirelim istedik. Şimdi birincisi e, biliyorsunuz maalesef ki çok üzüntülü bir şey, yani üzülerek haberini aldığımız depremde hayatını kaybeden eczacı meslektaşlarımız var. Gerek serbest eczacılar, gerek diğer alanlarda çalışan eczacılarımız da. Vefat eden eczacılarımızın serbest eczacılar için Kamu eczacıları için veyahut hangi alanda çalışıyorsa, serbest eczacıysa serbest eczanesinin borçları, diğer alanlarda çalışan eczacılarımız varsa kişisel borçları silinmesi ki zannediyorum bununla alakalı olarak da gündemde İş Bankası, depremde vefat eden vatandaşlarımızın İş Bankası'na olan borçlarını silmişti ama biz yine söylüyoruz. Serbest eczanesi olan vefat eden eczacılarımızın borçları silinsin. Çünkü yağmalama da oldu, ilaç çalınması durumu da oldu. En azından vereselerine, oğluna, kızına veya akrabalarına bir borç kalmasın düşüncesindeyiz. Kamuda çalışan veya farklı alanlarda çalışan eczacılarımız varsa onların da kişisel borçları silinsin. Ha tabii biz bunu eczacılar için söylüyoruz. Avukatlar başka bir meslekte vefat eden veya depremden yaralanan, depremden zarar gören, yaralanan meslektaşlar için farklı projeler ortaya koyabilir veya mühendisler veya hekimler veya hemşireler. Biz sadece bunları eczacılarımız için söylüyoruz. Serbest eczanesi yıkılan, yağmalanan, artık kullanılmayacak, meslek icra edilmeyecek noktasına gelen meslektaşlarımızın kamuya atanması. Bu çok tartışma yarattı. Ben bunu bir kez daha şöyle ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bu kamuya atama dediğim tüm bu maddelerin içerisindeki tüm atamalar normal mevcuttaki atamayı etkilemeyecek. No, örnek vereyim. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Ee, senede üç atama var. Her atamada iki yüz elli atama kişi atanıyorsa, eczacı atanıyorsa kamuya, toplamda yedi yüz elli atama kişi ataması gerçekleştiriliyorsa bu sayı, bu yedi yüz elli ayrı, örnek veriyorum yine bir yedi yüz elli kişilik kamuya e, eczanesi zarar gören veya diğer maddelerde de sayacağım arkadaşlar. Yardımcı eczacı, ikinci eczacı kamu atamalarında e, bunların atanması veya belli bir kontenjan verilmesi veya tüm bu arkadaşlarımızın kurasız direkt alınması durumu olması bizim açımızdan meslektaşlarımıza bir fayda sağlaması açısından önemli görüyorum. Birçok arkadaşımız bunu olmaz, böyle sayısal olarak hayal görmeyin diyebilir ama bizim devletimiz, bakanlığımız bunu yapabilecek güçte. Ben buna gönülden inanıyorum. Olmaz diye hiçbir şey yok. Ee, olur. Devletimiz isterse, Sağlık Bakanlığımız isterse bu rahat rahat olabilir. Ee, dediğim gibi biz devletimize güveniyoruz. Devletimiz bunu yapabilecek güçte. Ee, yine devam edeyim. Öğrenci e, depremde ailesi veya kendi maddi manevi zarara uğramış e, Eczacılık Fakültesi öğrencisi arkadaşlarımıza burs kardeşliği e, bir çalışması başlatıyoruz. Şöyle düşünüyorum ben bunu. Hiç e, sadece biz aracıyız Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak. Burs almak isteyen öğrencilerle burs vermek isteyen eczacı olur, farklı meslek gruplarından insanlar olur. Onları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bunun bir videosunu, kısa videosunu çekmiş, hazırlamıştım. Gerekirse bir Instagram canlı yayında da diğer farklı canlı yayınlarda da bunu duyuracağım. Tekrar söyleyeceğim ama böyle bir çalışmayı başlatmak istiyoruz. Stajyerlerimiz için gerek e, ikinci, üçüncü, dördüncü dönem stajyerleri için stajyeri ayarlanması farklı illerde acilen, eğer ayarlanamıyorsa bu arkadaşlarımızın stajlarını yaptığı kabul edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ki bu arkadaşlarımızın mezuniyeti uzamasın. Bir diğeri Yardımcı eczacılarımızın başka illere atama yapılması. Ee, örnek vermek gerekirse Kahramanmaraş'ta yardımcı eczacılarının beşinci ayında, üçüncü ayında, yedinci ayında olan bir arkadaşımız. Eğer hemen e, mümkünse Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da farklı bir yerde, ilde, ilçede yardımcı eczacı ataması yapılması. Ee, burada zaman kaybedilir, kaybedilirse o arkadaşlarımızın yardımcı eczacılık süresi gecikmemesi için yaptıkları süreyi yardımcı eczacılıktan tamamlanmış sayılması bu arkadaşlarımıza bir pozitif ayrımcılık olacaktır. Ha şunu diyen arkadaşlar çok oluyor. Ya mesela yardımcı eczacılık üçüncü ayda ama biz on iki ay yapacağız. Arkadaşlar bu, biz, bu depremzede arkadaşlarımıza illaki bir pozitif ayrımcılık olacak. Yani zaten amacımız o. Yani onların yaralarını sarmak, o depremi unutturmak, elimizden geldiği şekilde maddi manevi destek sağlamak. Her şeyi de eşit yapmak zorunda değiliz biz. Adaletli yapmak zorundayız. Yani deprem olmasaydı o da yapacak. Ama o depremde şimdi ailesi zarar gördü, maddi manevi zararı gördü. Nasıl gitsin Ankara'da yapsın veya İzmir'de, İstanbul'da? Ha yapma imkanı varsa parasal olarak destek sağlayalım, süreyi tamamlasın. Ama beş ay, altı ay, bir sene, bir buçuk sene gecikirse işte biz o adama zaten destek olamamış oluyoruz. Yani böyle de bir her şeyi de böyle eşit olsun, aman bu haksızlık, aman şu haksızlık diye de çok atlamamak lazım her şeyi. Yani bu insanlar o depremi yaşadılar. Birinci dereceden ailesi vefat eden oldu. Her şeyini kaybeden eczacılarımız oldu. Yani bunu kamu eczacısı, serbest eczacı kim olursa olsun. Kamuda kura yapılmadan e, yardımcı eczacılık süresi bitmiş veya işte e, yardımcı eczacılık yapan veya ikinci eczacı olarak çalışan eczacılarımızdan varsa e, bu arkadaşlarımızın yine serbest eczacı gibi yine normal kamu kurasının sayısını ve kurayı etkilemeyecek şekilde atamasının gerçekleştirilmesi yardımcı eczacılarımızdan, ikinci eczacılarımızdan veya mesul müdürlerimizden başka bir eczanede mesulmüdür olarak çalışan meslektaşlarımızın direkt kamuya atanması. Şimdi e, serbest eczanesi e, zarar gördü diyelim meslektaşımızın ama ben diyor tekrar serbest eczanemi ayağa kaldırmak istiyorum diyen eczacı meslektaşlarımızın e, Türk Eczacıları Birliği, Bölge Eczacı Odaları, Sağlık Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, ecza depoları, işte ecza firmaları neyse bu fir bunların e, kredisiz, faizsiz, geri ödemeli yani paralar, krediler verilmesi, uzun süreli mesela iki yıl, üç yıl gibi geri ödemeli bunların e, uzun vadede geri ödemeli e, paralar verilmesi, hatta belli bir miktarın hibe edilmesi bu meslektaşlarımıza e, çok anlamlı olur diye düşünüyoruz. Bölgede eczacılık fakültesi olan fakülteler var. Adıyaman'da, Malatya'da, e, Adana'da. Bu arkadaşlarımızın mezuniyetlerinin uzamaması, e, yani hızlı bir şekilde bu konuda reaksiyon alınması ve mezuniyetlerinin uzamaması e, bu arkadaşlarımıza bir e, Yani dikkat edilmesi gereken bir nokta. Gerekirse farklı fakültelerde bu arkadaşlarımızın e, öğrenci olarak devam etmesi ki e, bu konuda zannediyorum Cumhurbaşkanlığı bir açıklama yaptı YÖK'le birlikte. E, bölgedeki üniversitedeki öğrenciler diğer fakülteler, üniversitelerdeki kendi fakültesinde uzaktan eğitime devam edecek diye. Bir diğeri bu bölgedeki üç tane eczacılık fakültesinde E, eczacı akademisyen istihdam edilmesinin artırılması, eczacı akademisyen kadrosunun artırılması, bu da yaraları sarma noktasında çok çok faydalı olacaktır. E, Adana'da, Adıyaman'da, Malatya'da, e, Diyarbakır'da keza öyle. E, bu bölgelerdeki eczacılık fakültelerinde eczacı akademisyen kadroları artırılmalıdır diye düşünüyoruz. E, bu da e, bizim açımızdan eczacılık fakülteleri ve eczacılar açısından yaraları sarmak için hızlandırıcı bir etken olacaktır. Şöyle bakıyorum. E, yani yine e, yardımcı eczacılarımız ve ikinci eczacılarımız için eczanelerini açmak isteyen, depremden etkilenen yardımcı eczacılarımız ve ikinci eczacılarımız için yine e, uzun vadeli e, hibe destekler veya uzun vadeli faizsiz krediler verilmesi bu açıdan, yani faizsiz paralar verilmesi bu açıdan faydalı olacaktır. Yine zaten vefat eden eczacılarımızın da borçlarını e, yine eczacı depoları, firmalar, zannediyorum Türk Eczacıları Birliği ile ve e, sahada çalışan eczacı dernekleriyle, vakıflarıyla bu konuda e, iletişim halinde ilaç firmaları, endüstrisi, depoları diye biz bunu duymuştuk. E, yine en baştaki söylediğimi yine söyleyeceğim. Biz tüm samimiyetimizle, iyi niyetimizle acaba yaraları nasıl sararız diye e, dört beş eczacı bir araya geldik. E, böyle bir proje, e, dokuz on başlıkta bir proje taslağı hazırladık. E, bir ses olarak, en azından biz bir ses olarak bunu e, duyurmak istedik. Yine söylüyorum, biz sivil toplum kuruluşlarının amacı sahadaki çalışmalarla sahadaki verileri yukarıya duyurmadır. E, böyle çalışmalar yapmaktır. Elinden geldiğince çalışmalar yapmaktır. E, biz de böyle bir çalışmayı sizlere sunmak istedik. E, bir feryat bizimkisi, bir çığlık aslında. Hani meslektaşlarımızın nasıl sesini duyurabiliriz, nasıl onlara fayda sağlayabiliriz diye. Bu şekilde e, bir kez daha altı Şubat iki bin yirmi üç saat dördü on yedi geçede başlayan ve halen daha artçılarını hissettiğimiz ve e, onun haricinde e, yine Kahramanmaraş'ta, Hatay'da meydana gelen depremlerde hayatını kaybeden tüm milletimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. E, bundan sonra hayatımız artık altı Şubat'tan önce ve altı Şubat'tan sonra diye devam edecek. Yine hayatını kaybeden eczacı meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet, eczacılık camiasına başsağlığı diliyoruz. Yaralanan, maddi manevi olarak depremin etkilerini hisseden eczacı meslektaşlarımıza da bu yaraları hep birlikte saracağız inşallah. Türk Eczacıları Birliği'miz, bölge eczacı odalarımız, eczacılık fakültesi öğrencilerimiz, sayıları kırk bine yaklaşan eczacılarımız, eczacılık derneklerimiz, vakıflarımız hep birlikte birlik olacağız ve yaraları hep birlikte saracağız.
Bu şekildeydi. Bu projelere dair açıklamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bunları kısa kısa videolar halinde de yapacağım. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizin de varsa eğer düşünülmesini, tartışılmasını istediğiniz veya bu maddeler içerisinden çıkarılmasını istediğiniz var maddeler varsa, projeler varsa lütfen aşağı yorum kısmına yazın. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.